Evet, şimdi kazanan bu görmüş olduğunuz müdürü kazanacak. Bakalım kim kazanacak? Başlayabilirsiniz. Ben de şahidim.
Taş, kağıt, makas. Aa.
İkimiz de makas yaptık.
Bir daha oyuna başlatıyorum.
Abi.
Kağıt, makas.
Aa yumruk yaptı taş. Ben kazandım.
Tekrar.
Ben kazandım.
Tekrar tekrar bu sayılmaz.
Makas.
Ha sen kazandın. Ya sen sanki sonradan yapıyorsun gibi.
Bir saniye lütfen eşit anda yapar mısınız? Biriniz önde gitmesin. İkiniz aynı anda yapıyorsunuz. Bir, iki, üç. Başla.
Taş, kağıt.
<laughs> Taş makasla kesmeye çalışıyor.
Hayır yanlış yaptın Derin.
Kestim artık.
Son kere yapıyoruz. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Aa, kağıt yaptı.
Kazanan bir. Bu son yarış ve kazananı belirleyeceğim. Bir, iki, üç.
Aa!
Ya ama bir şey diyeceğim. Kazanan Derin Gençtürk ve müdürü hak etti. Buyurun Derin Hanım, müdürünüz.
Müdür benim olacak.